Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Yepyeni bir çekilişle karşınızdayız. Kanalımıza abone olan iki şanslı kişiye her çarşamba tamamı yeni nesil sorulardan oluşan Bilfen T Y T, Bilfen A Y T, Bilfen Paragraf, Bilfen dokuzuncu sınıf, Bilfen onuncu sınıf ve Bilfen on birinci sınıf kitaplarından istediğinizi gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen derslerimizde fiilde çatı ile ilgili kısımları bitirdik. Şimdi fiilde çatı ile ilgili sorular çözeceğiz ve bu soruları nereden çözüyoruz? Kendi yazdığımız Bilfen T Y T'den çözüyoruz ve başlıyoruz. İlk sorudayız. Bu soruda arkadaşlar özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır denmiş. Peki özne yüklem ilişkisi neydi? Etken, edilgen, dönüşlü, işteş şeklinde karşımıza gelecekti. Arkadaşlar burada sorular ya etken edilgen ya da edilgen dönüşlü şeklinde karşımıza gelecek. Şimdi hemen bakalım burada hangi yönden incelenmiş. Evet, yukarıda özne yüklem ilişkisinden söz edilmiş ve arkadaşlar hemen bakalım nasıl karşımıza gelecek. Göremiyordum ifadesi arkadaşlar ben göremiyordum, işi yapan ben yani özne, işi yapan belli olduğu için etken. Hemen burada bakalım arkadaşlar, biçmek, biçilmek, edilgenliklerde ek vardı, il ve in eki vardı mutlaka. Arkadaşlar kesilip biçilmiş, kesip biçen belli değil, bu yapan belli olmadığı için edilgen. Buna dikkat ediyoruz. üç numarada geçirecektik demiş, geçirecektik, biz geçirecektik ifadesi işi yapan belli olduğu için bu da etken. Bu yüzden birincisi etken, üçüncüsü etken, cevap B şıkkı oldu, bu edilgen. Peki dört numarada söner, o söner etken, bu da etken. Ve beş numarada durmuştu ifadesi, o durmuştu, bu da etken olarak karşımıza gelecek. Özneler belli olduğu için etken, Bursa işi yapan belli olmadığı için edilgen olacak, cevap da Bursa olacak. Bir sonraki sorudayız. Hangisinin yüklemi bir geçişli fiildir denmiş. Geçişli olabilmesi için ne olması gerekiyordu hatırlayalım. Onu getiriyorduk. Uyarsa geçişli, uymazsa geçişsiz demiştik. Hatırlayalım, dersimizde bunu konuşmuştuk arkadaşlar. İkinci çatı dersinde konuşmuştuk bu konuyu. Peki arkadaşlar hemen bakalım isterseniz. Onu kurur diyemiyoruz. Bu geçişsiz. Onu uzatmaz diyebiliriz. Ayağını uzatmaz yani. Bu geçişli. Yoldaş zaten isim, bunu aray-, arayamıyoruz arkadaşlar. Gider, onu gider diyemiyoruz. Bu geçişsiz. Onu uyumamış diyemiyoruz. Bu da geçişsiz. Onu diyebildiğimiz zaman geçişli oluyordu. İşte uzatmaz, onu uzatmaz diyebildiğimiz için geçişli, cevap B şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız.
Evet, sorumuzda dönüşlü çatılı eylem sorulmuş. Dönüşlü çatılı eylem yapan da benim, etkilenen de benim. Yani işi yapan da yaptığı işten etkilenen de aynı kişi ise dönüşlü çatılı eylem diyeceğiz. Arkadaşlar tarandım, süslendim, e, yıkandım, dökündüm, giyindim gibi ifadeler ya da sevindim gibi ifade kendi kendine yapılan eylemlere dönüşlü eylem diyeceğiz. Eylemi ben yapıyorum ve bu eylemden ben etkileniyorum. Buna dönüşlü diyeceğiz. Peki arkadaşlar hemen bakalım L N eki olmak zorunda dönüşlülerde. Yukarıda dönüşlü fiil anlatılmış ve hemen bakalım isterseniz hangisinde dönüşlü var. Dağıtırda L N eki yok, bu olmaz arkadaşlar. Uyusan ifadesinde de L N eki yok. Bu da istediğimiz şey değil. A'yı eledik. B şıkkında arkadaşlar hemen bakalım gitti gel gitti geldi ifadelerinde L N eki yok. Diriltecek ifadesi dirilten belli değil. Burada arkadaşlar e, bu edilgen olarak karşımıza gelecek. Bu da istediğimiz şey değil. Yorulmam deme. Gönül mutlaka yorulursun. Yormak, yorulmak ifadesinde ul eki var. Buradaki ullar arkadaşlar kendi yapıp kendisi etkileniyor. Yorulmak kendisine dönen bir eylem. Bu yüzden dönüşlü olarak düşüneceğiz. Cevap C şıkkı olmalı. D şıkkında kaçıyorum ifadesinde herhangi bir L N eki yok. Bu yüzden buna da diyemem. E şıkkında bekletiyor ifadesi etken olarak karşımıza gelecek ve bekliyor ifadesi etken olarak karşımıza gelecek. Burada L N ekleri yine yok. İş kendisine dönme anlamı da yok. Cevap C şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız. İşteşler ya karşılıklı ya birliktelik anlamı taşır demiştim. Yani selamlaşmak karşılıklı oluyordu arkadaşlar ya da gülüşmek, ağlaşmak birlikte oluyordu. Bunlar bu şekilde karşımıza geliyordu. Ya karşılıklı ya birlikte olacaktı arkadaşlar işteş çatılı unsurlar. Peki burada da buna bakacağız. Güreşmek, boğalar karşılıklı güre-, güreşiyorlar. Bu karşılıklı anlamı var. Tartışmak yine karşılıklı anlamı var. Buluşmak yine karşılıklı anlamı var. Bekleşiyor ifadesi birlikte anlamında, bu yüzden cevap Denizli olmalı. Edirne'de görüşmek yine karşılıklı. Hepsi karşılıklı işteş, Denizli birlikte işteş ve bu yüzden cevap Denizli olmalı diyebiliriz. Bir sonraki sorudayız. Yukarıdaki şiirde hangisi yoktur denmiş arkadaşlar. Hemen bakalım, etken ifade var. Çıkıyor, o çıkıyor. Yani Sakarya çıkıyor etken. Binmiş yine etken. Arkadaşlar yırtınıyor. Dönüşlü ın eki var arkadaşlar. Dönüşlü kendi kendine yırtınmak, yani cırmalamak, tırmalamak anlamında düşünebiliriz arkadaşlar. Dönüşlü. Evet, vurulmaz ifadesi arkadaşlar edilgen, vuran belli değil, perçin vuran belli değil. Bu da edilgen olarak karşımıza gelecek. Geçişli ifade onu demiş diyebiliriz. Bu da geçişli olarak değerlendirebiliriz. Bu yüzden cevap Edirne olmalı. Burada işteş çatılı bir fiil yok. Cevap E şıkkı diyebiliriz. Bir sonraki sorudayız.
Evet, cümlesinde görülen özne yüklem ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır denmiş. İhtiyar polis memuru çocuklarını evlendirdikten sonra emekliye ayrıldı. Kendi isteğiyle emekliye ayrıldı. Aslında emeklilik daha durumu varmış, çalışıyormuş ama ne yapmış? Kendi isteğiyle emekliye ayrılmış. Burada arkadaşlar ayrılıyor ve bundan etkilenen yine kendisi. Il eki var. İşi yapan da etkilenen de polis memuru olduğuna göre dönüşlü eylem olarak düşüneceğim. Ve seçeneklerde buna bakalım. Selma iki yıldır devam ettiği kurstan babasının işlerine yardımcı olmak için ayrıldı. Yine kendi isteğiyle ayrıldığı için buna dönüşlü diyeceğim. Peki istediğiniz oda dolu olduğu için aynı özelliklerde başka bir oda sizin, sizin için ayrıldı. Arkadaşlar otel görevlileri o kişiler için ne yapmış? Ee, bir oda ayırmışlar yani ama ayıran belli değil. Kim ayırmış onu bilmiyoruz. Bu arkadaşlar edilgen olarak karşımıza geldi. Peki pirinç taneleri arasında taşlar genç kızlar tarafından dikkatlice ayrıldı. Yine ayıran belli değil. Bu da edilgen. Tarihi yapıyı yıkmamak için yol ikiye ayrıldı. Burada da arkadaşlar ayıran belli değil. Bu da edilgen. Ee, talep ettiğiniz kitap kargo ile size göndermek üzere ayrıldı. Ayıran belli değil. Bu da arkadaşlar edilgen. Hepsi edilgen. Yapan belli değil ama arkadaşlar A şıkkında yapan da etkilenen de Selma. Bu yüzden arkadaşlar Adana cevap olacak. Bu dönüşlü olacak. Devam ediyoruz bir sonraki soruya. Sorumuzda yüklemi diğerlerinden farklıdır denmiş. Yukarıda nesne alıp almadıklarına göre geçişli ve geçişsiz fiillerden bahsedilmiş. Neyi kimi sorularına cevap veriyorsa geçişli, vermiyorsa geçişsiz eylemlerdir arkadaşlar. Hani demiştik dersimizi hatırlayalım. Onu getirebiliyorsak geçişli, onu getiremiyorsak geçişsizdir demiştik. Hatırlayalım. Onu dışına vurur diyebiliriz, bu geçişli. Onu teslim eder diyebiliriz, bu geçişli. Onu bulurum diyebiliriz, bu geçişli. Onu bakar diyemem, bu geçişsiz, cevap Denizli olmalı. Onu söyleyemeyiz, bu da geçişli olarak değerlendirilecek. Cevap Denizli olacak. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda bir açıklamanın bir örneği vardır demiş. Geçişsiz eylemler R T eki ile geçişli hale gelebilir. Bu eylemlere oldurgan eylem denir demiş arkadaşlar. Geçişsizi geçişli yapıyorsa oldurgan, geçişlinin geçişlilik derecesini artırıyorsa, yani geçişliyi yine geçişli yapıyorsa ettirgen diyeceğiz. Peki hemen bakalım arkadaşlar. Onu kesmek diyebiliyoruz. Onu kestirmek de diyebiliyoruz. Geçişliyi de yine geçişli oldu. Bu ettirgen, bu istediğimiz şey değil. Ve de arkadaşlar onu kalkmak diyemiyoruz. Onu kaldırmak diyebiliyoruz. Geçişsizken ne oldu? Geçişli oldu. İşte bu oldurgan cevap B şıkkı olacak. Onu dikmek, onu diktirmek diyebiliyoruz. Bu geçişli de yine geçişli oldu.
Onu gezmek, onu gezdirmek diyebiliyoruz. Yine geçişliydi, geçişli oldu. Onu sevmek, onu sevdirmek diyebiliyoruz. Geçişliydi, yine geçişli oldu. Ama B şıkkında kaldırdı ifadesi onu kalkmak diyemiyoruz. Onu kaldırmak diyebiliyoruz. Bu arada K düşecek şurada, unutmayın. Bu K'ye dikkat. Onu kalkmak diyemiyoruz. Onu kaldırmak diyebiliyoruz. Bu geçişsizken geçişli oldu. Bu oldurgan olarak karşımıza gelecek. Cevap B şıkkı diyebiliriz. Bir sonraki sorudayız. ETTİRGEN fiil vardır denmiş sorumuzda arkadaşlar. ETTİRGEN neydi? Geçişli fiilin R T T ekleriyle geçişlilik derecesini artırdığı fiillere ETTİRGEN fiil denir dedik. Az önce de bundan bahsetmiştik. Onu okumak diyebilirim. Onu okutmak da diyebilirim. Geçişliydi, yine geçişli oldu. O halde cevap A şıkkı olacak. Burada arkadaşlar R T T eki yok. Bu yüzden istediğimiz şey yok. Onu yılmak diyemiyoruz, onu yıldırmak diyebiliyoruz. Bu arkadaşlar oldurgan olacak. Bu istediğimiz şey değil. Ve arkadaşlar satılır da R T T eki yok, istediğimiz şey yok. Bu da olmaz. Onu pişmek diyemiyoruz. Onu pişirmek diyebiliyoruz. Geçişsizken geçişli, bu da oldurgan. Bu da istediğimiz şey değil. Cevap A şıkkı oldu. Bir sonraki sorudayız. Evet, çatı özelliği aranmaz demiş arkadaşlar. Çatı özelliği nerede aranmıyordu? İlk çatı dersinde söylemiştim. Hatırlayalım arkadaşlar. Yüklem isimse çatı özelliği aranmıyordu, unutmayalım. Şimdi hemen bakalım yüklem nerede isim ve çatı özelliği nerede aranmaz? Bir numarada türdür isim, bu yüzden burada çatı özelliği aranmaz. O halde birli bir seçenek olacak. Bir olmayan seçenekleri eledik arkadaşlar. Bunları eliyoruz. Bunu da eliyoruz. Cevap elimizde ne kaldı? Ya A ya da D olacak. Peki iki numarada montayı indir demiş. Yüklem yine isim ve burada da çatı özelliği aranmaz. O halde bir ile ikinin olduğu bir seçeneğe gidiyorum ki cevap D şıkkı olmalı. Ve beş numarada da arkadaşlar vardır isim, yüklem isimse çatı özelliği aranmaz, cevap Denizli olması gerekiyor. Peki alınabilir, yüklem fiilse çatı aranır. Almıştır, yüklem fiilse çatı aranabilir. Adı üzerinde fiilde çatı diyoruz. Yüklem isimse çatı aranmaz. Bir sonraki sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir demiş. Geçişsiz eylemler edilgen yapıldığında özne, sözde özne ve gerçek özne hiçbir şekilde olmaz. O cümlede özne olmaz. Nasıl olacak hemen bakalım arkadaşlar. Onu çizmek diyebiliyoruz. Bu geçişli bir defa. Biz ne arıyorduk? Geçişsiz eylem arıyorduk. Bu geçişlinin edilgen yapılması bu değil. Peki onu vermek diyebiliyoruz. Bu geçişli yine. Geçişliyi edilgen yapmışız. Bu da istediğimiz şey değil. Onu uyumak diyemiyoruz. Bu geçişsiz.
Geçişsizi edilgen yapmışız arkadaşlar. Geçişsizi edilgen yapmışız. Bu cümlede özne, nesne, sözlü özne, örtülü özne, hiçbir şekilde özne türü olmaz. Dün akşam kimsenin söylemesine gerek kalmadan erkenden uyundu. Dün akşam uyundu. Ne zaman? Dün akşam. Kimsenin söylemesine gerek kalmadan uyundu. Yine zarf tümleci. Erkenden uyundu. Yine zarf tümleci. Burada arkadaşlar herhangi bir şekilde herhangi bir özne, nesne, gizli özne yok, örtülü özne yok, sözlü özne yok. Bu yüzden cevap Ceyhan olması gerekiyor. Peki Denizli'de arkadaşlar söylendi ifadesi onu söylemek geçişli. Geçişliyi edilgen yapmışız. Bu istediğimiz şey değil. Onu indir diyebiliyoruz. Bu geçişli. Geçişliyi edilgen yapmışız. Burada da arkadaşlar istediğimiz şey değil. Yani bu da arkadaşlar istediğimiz şey olmuyor. Bunu da eledik. Cevap Ceyhan oldu. Bir sonraki sorudayız. Yukarıdaki dizelerdeki altı çizili eylemlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Oldurgan çatılı fiil hangisi? Onu ölmek diyemiyorum. Geçişsiz. Onu öldürmek diyebiliyorum. Geçişli. Geçişsizi geçişli yapıyorsa oldurgandı bu, tamam. Geçişsiz fiil demiş arkadaşlar. Onu kulak verin diyemiyorum. Bu geçişsiz fiil, bu da tamam. Geçişli fiil demiş. Onu yapar diyebiliyoruz. Onu getirebiliyorsak geçişliydi. Bu geçişli fiil, bu da tamam. Etken çatılı fiil demiş arkadaşlar. Kulak verin kim siz, öznesi belliyse etken. Yapar kim o, öznesi belliyse etken. Öldürür kim o, öznesi belliyse etken. Bu yüzden bu da var. Bu da tamam. Sözde özne olabilmesi için bir yerde mutlaka arkadaşlar edilgen olması gerekir yüklem. Burada bir edilgen yüklem yok. Bu yüzden cevap Denizli olmalı. Bir sonraki sorudayız. Bu sorumuzda geçişli fiil değildir diye sorulmuş. Yukarıda da arkadaşlar geçişli geçişsizi anlatmış arkadaşlar. Nasıl anlayacaktık hatırlayalım. Yükleme onu getiriyorduk. Uyarsa geçişli, uymazsa geçişsiz demiştik. İşte burada da hemen bakalım arkadaşlar. Onu hazırlar diyebiliyoruz. Bu geçişli. Onu kırılır diyemeyiz, bu geçişsiz. Onu çıkarır diyebiliriz, bu geçişli. Onu bulamaz diyebiliriz, bu geçişli. Onu işitir diyebiliriz, bu geçişli. Bunlar da onu diyebiliyoruz arkadaşlar. Ama B şıkkında onu kırılır diyemeyiz. Bu geçişsiz, cevap B şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız. Yüklemi geçişli olduğu halde nesne kullanılmamış cümle aşağıdakilerden hangisidir denmiş arkadaşlar. Yükleme onu getireceğiz. Uyarsa geçişli, uymazsa geçişsiz olacak. Yüklem geçişli olacak, yani onu uyacak ama cümlede nesne olmayacak. Sorunun istediği bu. Bir gün çıkıp geleceksin diye gül bahçesinde bekledim. Bekledim yüklem, onu bekledim diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Bu geçişli mi? Evet, geçişli. Arkadaşlar bu geçişli. Peki bir gün çıkıp geleceksin diye, burası zarf tümleci.
Nerede bekledim gül bahçesinde dolaylı tümleç. Bunlarda arkadaşlar nesne yok. Yüklem geçişli mi? Evet. Cümlede nesne var mı? Hayır. İşte sorunun istediği bu. Cevap A şıkkı olmalı. B şıkkında arkadaşlar unutamadığım ifadesi var ve gittiğin günü ifadesi nesne var. Ekledim onu ekledim diyebiliyorum. Dertleri nesne var. Sabrettim onu sabrettim olamaz. Bu zaten geçişsiz. Onu değiştiremedim diyebiliyorum. Bu geçişli. Hayatın düzenini nesne var. Yani yüklem geçişli olacak. Cümlede nesne olmayacak. Sorunun istediği bu. Cevap da A şıkkı. Bir sonraki sorudayız. Hangisinin yüklemi geçişsizdir demiş arkadaşlar. Geçişsiz olabilmesi için onu getiriyorduk. Uyarsa geçişli, uymazsa geçişsiz demiştik. Nesne alabiliyorsa geçişli, nesne almıyorsa geçişsiz diye konuşmuştuk. Peki hangisi geçişsiz bakalım. Onu göndermedim diyebiliyoruz. Bu geçişli. Onu girdim olmaz. İşte bu geçişsiz cevap B şıkkı olmalı. Onu söyledim, onu okuyabildim, onu yolcu ettiler diyebiliyoruz. Bunların hepsi geçişli. Bursa'da onu girdim olmuyor. Bu geçişsiz cevap B şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız. Oldurganın tanımı yapılmış. Geçişsizken şu eklerle geçişli hale geliyorsa oldurgan çatılı eylem diyeceğiz. Peki bu açıklamaya örnek olamaz demiş. Hemen bakalım. Onu taşımak diyemiyoruz. Onu taşırmak diyebiliyoruz. Geçişsizken geçişli oldu. Bu oldurgan. Bu tamam. Evet, onu solmak diyemiyoruz. Onu soldurmak diyebiliyoruz. Geçişsizken geçişli oldu. Bu da oldurgan, bu da tamam. Onu düşmek diyemeyiz. Onu düşürmek diyebiliriz. Geçişsizken geçişli oldu. Bu da oldurgan, bu da tamam. Onu gülmek diyemem. Geçişsiz. Onu güldürmek diyebilirim. Bu geçişli. Geçişsizken geçişli oldu. Bu da oldurgan, bu da tamam. Peki cevap arkadaşlar E şıkkı olacak. Onu yazmak diyebiliyorum. Onu yazdırmak da diyebiliyorum. Geçişliydi. Ekle yine geçişli oldu. Yani geçişlilik derecesi arttı. İşte buna ettirgen diyeceğiz. Cevap E şıkkı olmalı. Diğerleri zaten oldurgan. Bu yüzden cevap E şıkkı diyoruz. Peki arkadaşlar dersimizin böylece sonuna geldik. Lütfen beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.